Şimdi arkadaşın sorusu, arkadaş yurt dışında yaşıyor. Çalıştığı yerde Allah'ın ayetleriyle istihza var. Aslında kardeş sorunun cevabını biliyor. Kendisi de sorunun cevabını veriyor. Sorunun cevabı belli. Ayet çok açıktır. Eğer orada oturursan, orada kalmaya devam edersen onlardan olursun. Orada kalmaya devam edersen onlardan olursun. Unutmayın, Allah ve Resulü'yle istihza varsa, sarih inkar varsa, düşmanlık varsa onlarla beraberlik onlardan olmayı gerekli kılar. Allah'la, Resulü'yle, dinle, şiarla, yani sakalla dahi dalga geçse, ezanla dalga geçse, e, kurbanla dalga geçse veya buna benzer şeyler söylese, bu bile kişinin onlardan olması için yeterlidir. Bu birinci. İkincisi, bizim kardeşlerin genelde soru sorarken sordukları sorunun devamında biz ne yapalım? Biz ne yapalım? Bu bir soru değildir. Yani senin ne yapacağını ben bilmiyorum. Kimsenin ne yapacağını bilmiyorum. Kadın mesela bir bacımız yazmış. Ben müşrik biriyle evliyim. Ya da geçenlerde vardı. Müşrikten boşanma meselesi vardı. Ben mahkemeye veremez dedim. Herkes itiraz etmiş. Ne yapacak? Benden alternatif beklemeyin. Benim alternatif koyacak bir gücüm yok. Alternatifi Allah subhanehu ve teala koyur, cennettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ey Yasir ailesi sabredin dedi. Yasir ailesi peki ne yapalım demedi. Ne yazık ki bizim Müslümanlar diyor ki hocam ben şurada çalışıyorum. Çalıştığım yerde şöyle şöyle haramlar var. Burada çalışabilir miyim, çalışamaz mıyım? Ben ne yapayım? Aslında sorunun cevabını biliyorsun. Senin yapacağın belli. Ne yapacak bu arkadaş? Hayır, ayrılacak değil. Önce Allah'a tevekkül edecek. Allah'a dua edecek. Allah'a karşı takva sahibi olacak. Men yettakillâhe yec'al lehu mahraca. Kim takva sahibi olursa Allah subhanehu ve teala ona kesin çıkış yolu gösterecek. Ben bir olay anlatayım. Bir ablamız bizi aramış, beni aramış veya yazmış. Ben öğretmenim. Kredi çektim. Ev aldım. Ailesiyle beraber o evde oturuyor, anne baba. Anne baba da baskın bir karakter zannederse. E şimdi Müslüman olmuş. İşi bırakırsa ee, ev elden gidecek. İşi bırakırsa ev elden gidecek. Ee, anne babanın baskısı var. Öğretmen, bir öğretmen öğretmenliği nasıl bırakabilir? Bir de o, o kısım var. Öyle değil mi? Bana ne yapayım diye bu soruyu sordu. Ben de Ona şu cevabı verdim. Benden pratik çözüm önerisi bekleme. Çünkü benim görevim bu değil. Yani ben İslam devletinin halifesi değilim ki savaş açayım senin bulunduğun memlekette. Ben İslam devletinin bir valisi veya komutanı değilim. Öyle bir gücüm yok ki. Birisi sana zulmediyorsa ben de buradan kalkayım geleyim onlardan elinden seni... Benim böyle bir şeyim yok. Böyle bir gücüm yok. Ha, pratik çözüm önerisi bekleme. Somut bir şeyler bekleme. Ama ben sana o kadar somut, o kadar mükemmel şeyler söyleyeceğim ki sen bunu yap, Allah kesin seni kurtaracak dedim. Ne hocam dedi. Gece namazı kıl dedim. Gece namazı son üçte birinde, yani gecenin son üçte birinde gece namazı kıl, secdeye kapan, gözyaşları içinde Allah'a dua et. Rabbim beni bundan kurtar de. İşte hicret edemeyen e, mustazaflar, yaşlı kadın çocuk ne diye dua ediyorlardı?
ربنا أخرجنا من هذه القرية.
Ha, Rabbimiz bizi bu zalim kavmin içinden bir an önce kurtar diyorlardı. Allah subhanahu teala onları kurtardı. İşte validemiz vardı değil mi? Firavun'un, yani Firavun gibi bir kafirin nikahı altındaydı. O da Allah'a dua etti. Sen takvaya sarıl dedim. Sen takvaya sarıl. Ee, sadaka ver. Sadaka belayı def eder. Ondan sonra oruç tut. Oruç kalkandır. Bunları yaparsan kesin çözülür dedim. Ondan sonra kap, yani demişim daha ya da böyle bir şeyler söylemişim. Ee, kapatırken de demişim ki Allah en hayırlı olanı sana acele kılsın demişim. Bu ablamızın bütün sorunları bir haftada çözülmüş, evlenmiş. <laughs> Tamam mı? Tabii bir hafta yani bana aylar sonra veya daha yani ben tam hatırla, yani hatırlıyorum da tam olarak mevzuyu hatırlamıyorum. Nasıl çözüldü ben bilmiyorum. Ankara'dan bir Müslümanla evlenmiş. Çok da iyi bir Müslümanmış. O borcu da ödemişler. Anne baba da bir şey dememiş. Şimdi bu ablamız bana tekrar mektup yazmış veya mail atmış. Hocam siz o zaman dua ettiydiniz. En hayırlı olanı acil kıl. Bunu ben sizin bir kerametiniz olarak gördüm. Hemen bir haftada gerçekleştirdi. Şimdi çocuğumuz olmuyor, bir dua da et bize diye böyle mesaj atmış. Tabii ben bunu hatırlamam öncesinden yazdığı için. Yani ben kendi hayatımda, Müslümanların hayatında yaşadığım, beraber olduğum birçok Müslümanın hayatında yüzde yüz çözülemeyecek sorunların takva ile çözüldüğüne defalarca şahit oldum.
Ben yaşadığım hayatta, bizzat kendi hayatımda çok basit problemlerin takvasızlıktan dolayı dağlar gibi problem olup çözümsüz bir hale geldiğine çok şahit oldum. Tekrar ediyorum, bak burası önemli. Ben yaşadığım hayatta, kendi hayatımda da, kardeşlerin hayatında da, Müslümanların hayatında da dağlardan büyük problemlerin, bu mümkün değil çözülmez dediğimiz problemlerin takvaya sarılmanın neticesinde sade yağından kıl çeker gibi mi derler, ne derler? Evet. Atasözü işlemeye iyice alıştık biz de. Tereyağından kıl çeker gibi, sade yağ değil değil mi? Ha? Bu kadar basit bir şekilde çözüldüğüne ben şahit oldum. Tam tersine de kendi hayatımda ve çevremdeki Müslümanların hayatında çok basit ya, çok basit bir problemin takvasızlıktan dolayı, Allah'tan uzak olmaktan dolayı, kalbin Allah'tan uzak kalmasından dolayı tamamen girift hale geldiği, artık çözülemeyecek bir noktaya geldiğine ben çok şahit oldum. Bundan dolayı problemi olan, dünyevi problemi olan ve ne yapacağız diye Müslümanlara takvayı biz nasihat ediyoruz kardeşim. Evet.